Mesela insanların intiharının sebebi diyor ki kimse beni dinlemedi. İntihar ediyor adam. Niye? Kimse diyor beni dinlemedi diyor. Hatta Ruslan diye bir abimiz vardı. İsveç'e mi nereye gidiyor? Orada bir adam var. Diyor ki işte bu intiharlarla mücadele ne yapıyorsun diyor. Saatte yüz dolar adamlardan alıyor. Yaptığı işte sadece onları dinliyor. Çünkü başka bir şey yok ki elinde. Bir çözüm, bir şey yok yani elinde. Sadece dinliyor, yüz dolarını alıyor. O tarzda konuşanlar intihardan vazgeçiyor. Sonra abi orada biraz hizmet ediyor. Bu tarz intihara meyilli olan insanlarla işte Allah'ın varlığını, birliğini, Allah'ın her an hazır, nazır olduğunu, onu onları dinlediğini, işte duayla insan Cenab-ı Allah'a yaklaştığını falan duyunca adam zıplıyor ayağa. Diyor benim kimseye ihtiyacım yok ki. Beni duyan, beni işiten, beni dinleyen bir Rabbim varmış diye. Ne oldu? İşte o hastalıklarına ilaç oldu. Ne ilaç oldu? Kendini bilen, kendini anlayan, kendini dinleyen, kendisini annesinden belki yetmiş bin kat daha fazla şefkat eden bir Rabbi olduğunu bilmesi ne yapıyor? Ona ilaç oluyor. Peki bunu nasıl bilecek? İşte kullukla bilecek, ubudiyetle bilecek, namazla bilecek. Ne yapıyor namaz insana? İnsan namaza başladığı zaman, kainatın Rabbi ile muhatap olduğu zaman oradaki aldığı lezzet, oradaki aldığı şey ne yapıyor? Onu tedavi etmiş oluyor.